Adamın biri geceleri devamlı Allah'ı zikrederdi. Bütün gecesi zikir ve fikir içinde geçerdi, zikir kalbine yerleşmiş gönlüne tat vermişti. Bir gün şeytan bu adama yaklaştı ve ona, böyle devamlı Allah'ı zikretmen ne zamana kadar sürecek dedi. Sen gece gündüz Allah diyorsun, peki bir kere olsun Allah da sana, buyur kulum, dedi mi, zikrinin karşılığını aldın mı? Madem sana bir karşılık verilmiyor, sen bu kötü halinle ve kara yüzünle ne zamana kadar Allah diyeceksin, diyerek vesvese verdi. Bu vesvese adama tesir etti, kalbi karıştı, onu gerçek zannetti. Demek ben Allah'ı zikretmeye layık bir kul değilim, nem diyerek zikri bıraktı ve uyudu. Gece rüyasında Hızır aleyhisselamı gördü. Ona, Allah'ı zikretmeyi neden terk ettin, zikirden neden pişmanlık duydun, diye sordu. Adam, ben sürekli Allah Allah diye zikrettim, fakat bir gün olsun Allah'tan, buyur kulum, diye bir karşılık duymadım. Ben bu işe layık olmadığımdan ve Allah'ın kapısından kovulmaktan korkuyorum, bir dedi. O zaman Hazreti Hızır adamı şöyle uyardı, senin Allah Allah demen, onun buyur kulum demesidir. O seni zikretmese, sen onu hiç zikredemezdin. Senin ona kavuşma arzusu ile amel edip, çırpınman, onun tarafından sana verilmiş bir cezbedir. O seni sevmese, kendi yolunda koşturmazdı. Senin Allah'tan korkun ve ona duyduğun aşk, onun sana lütfudur. Senin her, Ya Rabbi, diye inleyişinde, o da sana yönelir, seni dinler ve karşılık verir. Allah bir kulun kalbini bağlarsa, o kul Allah'ı zikredemez. Allah yolunu açmazsa kul dua edemez. Sen başına gelen bir dert içinde Allah diyorsan, o sana kendisini zikrettirmek için bu derdi vermiştir. Gaye seni kendisi ile meşgul etmektir. Korkma, Allah de, zikre ve duaya devam et. Hiçbir zikir ve dua karşılıksız kalmaz. Zerre kadar bir amel dahi zayi olmaz. Allah Firavun'a mal verdi, dert vermedi. O da hiç inleyip zikretmedi. Allah'ı zikrettiren dert onu unutturan maldan ve sıhhatten daha hayırlıdır. İnsanın kalbi bazen karanlığa bürünür. Dert geldiğinde içten bir inilti yükselir, aşk düştüğünde sessiz bir çağrı olur. Her iki halde de kulun yöneldiği kapı aynıdır. Rabbine dönen bir nefes, bir kelime, bir iç çekiş bile boş değildir. İnsan çoğu zaman kendi sesini duyar da ona cevap veren rahmeti fark etmez. Oysa her Allah deyişte bir kapı aralanır, her "Ya Rabbi" diye inleyişte gökten bir rahmet süzülür. Hak katında kıymet, kulun sesinin gücünde değil, kalbinin yönündedir. Zikir, kulun diliyle söylediği bir kelime değil, kalbin Allah'a eğilişidir. Bir kulun içindeki huzursuzluk bile, onun yolunu açan bir lütuftur. Çünkü o huzursuzluk insanı secdeye yaklaştırır.
Dert olmasa, kulun kapıya dayanacak bahanesi kalmaz. Nimet çoğaldıkça kalp uyur, sıhhat uzadıkça nefis şımarır. Fakat bir sızı geldiğinde, insan kendi acizliğini görür ve o acziyet onu Rabbine yaklaştırır. İnsan bazen kendini unutur, yaptığı zikri küçük görür. Oysa Rabbim büyüğü küçüğü bir tutmaz. Kulun attığı her adımı, ettiği her duayı, döktüğü her gözyaşını kaydeder. İçinde Allah deme arzusu varsa, bil ki bu çağrı semadan gönderilmiştir. Çünkü kulun Allah demesi, Rahman'ın ona dön demesiyle olur. Her insanın kalbinde bir kapı vardır ve o kapı ancak zikir ile açılır. Zikir, nefsi terbiye eder, öfkeyi söndürür, korkuyu hafifletir. Kabir gecesi yalnızlığı aydınlatan tek kandil budur. Dünyada her şey geri döner, mal gider, makam söner, beden çöker. Geride sadece kalbin taşıdığı isim kalır. O isimle kul huzura varır. Bu yüzden kalbi karartan vesveseden sakınmak gerek. Çünkü vesvese yolun üzerindeki sis gibidir. Arkayı göstermez, ileriyi gizler. Oysa kul yürüdükçe sis dağılır, kalp açılır. Yeter ki insan yönünü değiştirmesin, kapıdan uzaklaşmasın. Allah'ı anan bir dil, hiçbir zaman boş bir kapıya seslenmez. Sonunda insan şunu idrak eder. Hakikatte zikir bizim sözümüz değil, onun bize lütfudur. Kula düşen sadece o lütfu taşımak, o ismi kalbinde diri tutmaktır. Kalbin her nefeste Allah diye çarpması en büyük nimettir. Çünkü bu ses kulun kurtuluş sesidir. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Kanalımıza abone olur, bildirimleri açar ve videolarımızı beğenirseniz çok memnun oluruz.